Honda Forza iki bin yirmi bir yılında kasasını değiştirdi. Bazı revizyonlara gitti. Motorda da bazı değişiklikler var. Hem iki bin on dokuz Honda Forza'yı kullanmış biri olarak hem de iki bin yirmi bir Forza'yı kullanmış biri olarak aradaki birkaç farkı aktarmak istiyorum. Ee, bir kere sürüş noktasında çok böyle benim gibi standart bir sürücünün hissedeceği, e, abartı değişiklikler yok. E, kozmetik olarak birkaç değişiklik yapmışlar. İşte önde olan bazı şeylerin rüzgarın sürücüye ulaşması noktasında daha böyle sürücüyü rahatsız etmeyecek noktada olduğunu söylüyorlar. Kozmetik olarak işte sinyallerle oynamışlar. Aynı zamanda aynalarla uğraşmışlar. Aynalar iki bin yirmi bir öncesinde, e, gösterme noktasında pek kabiliyetli değillerdi. Veya hani, e, benim gibi biri için kabiliyetli olmadıklarını söyleyebilirim. Fakat şu da var ki konuştuğum kişilerde aynaların, e, gösterme noktasında, arkayı gösterme noktasında fazla kabiliyetli olmadığını, bu sebeple o küçük, e, geniş açılı aynaları kullanan birçok arkadaşım vardı. Aynaları hem, e, öyle bir açı ayarlamışlar ki, e, hani daha, e, iyi işini görüyor aynalar, e, görevlerini yerine getiriyorlar. Bunun yanında dışarıda yanan o sinyaller, yani aynaya monte olan sinyaller de farklı bir görünüme kavuşmuş. Genel itibariyle şunu söyleyeyim. E, Honda Forza revizyon yaparken kendine, ki bu çıktıktan sonraki ilk, e, kozmetik değişimi, kasa değişimi, Xmax daha fazla, e, makyaja uğradı ve Xmax her, e, makyajından sonra daha kaliteli bir hal, hal aldı. Yani premium'a doğru ilerledi Xmax. Fakat Honda Forza için ben aynı şeyi söyleyemeyeceğim. Bu ilk, e, makyajında bana sorarsanız kalitesinden ödün vermiş gibi görünüyor. Hani şu gösterge tablosundaki ışıklı oynamalar falan, aynı şeyleri farklı yazı fontlarıyla sunmak, e, veya işte oraya birkaç ışık oyunu koymak pek sizi böyle ileriye itmiyor veya ne bileyim beni tatmin etmiyor, öyle söyleyeyim. Ku-, Kullanıcı olarak söylüyorum bunu. Fakat X-Max'le kıyasladığımda Xmax gerçekten, e, süreç içerisinde, zaman içerisinde almış olduğu yenilikleri, e, çok iyi aktarmış. Çok iyi yenilikler yapmış, öyle söyleyeyim. Kendini daha iyi, kendini daha iyi geliştirmiş. Fakat Honda Forza tarafında bu yok. En çok yadırgadığım noktalardan biri de, e, egzoz. Yani böylesine dandikleşeceğini ben tahmin etmezdim. Evet, belki maliyetleri düşürme amacıyla, özellikle kullanıcısına herhangi bir şekilde zarar olduğunda motosiklete maliyeti düşürmek açısından bir plastik aparat takmışlar oraya. Fakat yani egzoz tamamıyla Çin yapımı, öyle bir görüntüsü var. Üstüne de bir tane kapak oturtmuşlar. Yani X-Max'e bakıyorum, kıyaslamam çünkü o noktada, çünkü bunlar iki yüz elli cc scooterlerin, e, elebaşları. Honda ile Yamaha. Yani Türkiye'de satış rakamlarını her sene en çok ben sattım diyen Honda'nın bu egzoz olayına bir, bir şey bulması lazım. Orada daha böyle modern bir çizgi, en azından bu görüntüyü, e, manipüle etmesi lazım. Bunu teknik olarak bulmalılar. Belki de vardır. Hani bu ön camın uzaması olayı mesela. Netice itibariyle bunların matematikleri yapılıyor. Yani, e, bunu bir önceki kasada yapamazlar mıydı? Yaparlardı. Ama yapmadılar. Bu da bir pazarlama stratejisi.
E, egzozu da bir şekilde revize edeceklerini düşünüyorum. Çünkü motora yakışmayan noktalardan bir tanesi. Genel itibariyle dediğim gibi kalitesinden ödün vermiş. Daha ileri gidecekken belki birkaç noktada ileri, ileri giderken e, e, toplamda totalde kendi gelişimini sekteye uğratan bir değişim olmuş, bir revizyon olmuş Honda Forza'da. E, motorun güç aktarımı işte diğerinden daha kuvvetli, daha hoş oldu, bu sefer çok değişmiş falan, böyle abartı bir yorum yapmaya gerek yok. Çünkü hani ben kullanıcıyım, ben bunu kullanıyorum ve e, diğer vloggerlar gibi, bloggerlar gibi e, hani motoru dene bize öv, satışlarımız artsın, sana da işte bir motor veririz veya işte şunu veririz, bunu veririz. Böyle aramda Honda ile bir ilişki yok. Ben basit sıradan parasıyla, parası yettiğini alabilen biriyim. O sebeple hani bu videoyu izlediğimde Honda Forza çok değişmiş almadan evvel. Honda Forza çok değişmiş, süper olmuş, uçuyor kaçıyor diyenlere katılmıyorum. Honda Forza şu itibariyle, yani şu hali itibariyle iki bin yirmi bir itibariyle iki bin on dokuz ve yirmi kasalara göre e, değer kaybettiğini söyleyebilirim. Fakat kimse tabii ki buna bakmıyor. Neticede iki bin yirmi bir model fiyatı iki bin yirmi çıkışlara göre üç beş bin daha fazla. Piyasada öyle değerleniyor. İnsanlar da hem paralarını değerlemek, aynı zamanda madem bu işi yapıyorum, iyisine bineyim kafasıyla işte Honda'yı seçiyoruz. Yani bugün alsam yine Honda alırım, ayrı konu, ama şu iki bin yirmi biri kullandıktan sonra çok böyle kötülemiyorum, yanlış anlaşılmasın. Fakat iki bin on dokuzu kullandım ve iki bin yirmi biri kullandım. O zaman hiç uğraşmam yani. Direkt iki bin on dokuzda devam etmeyi tercih ederdim. Genel anlamda hoş bir revizyon olmadığını söyleyebilirim.